Evet efendim, Süper Lig'i konuştuğumuz Türkiye Futbol Platformu'ndan tekrardan merhaba. Bugün ben Deniz Mustafa Yılmaz, Adem Resul Sarı ile beraber Süper Lig'i sizler için değerlendireceğiz. Hoş geldin Adem.
Hoş bulduk Mustafa, sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Hemen başlayalım. Beşiktaş ve Trabzonspor arasında oynanan bir derbi vardı. Ülke derbisi diyebileceğimiz. Trabzonspor sahadan 2-1'lik galibiyetle ayrılmayı başardı. Dorukhan'ın kırmızı kartı maçın dönüm noktalarından biri oldu diyebilir miyiz?
Ya şöyle ben maçla ilgili şöyle bir yorum yapayım. Neden dünyanın en güzel ligi diyoruz Süper Lig'e? Onun kanıtı olan bir maçtı. Son 7-8 senedir aslında daha da öteden beridir Trabzon-Beşiktaş maçları hep çok güzel geçer. Seyircisiz olmasına rağmen harikulade bir maç izledik. İki tarafın da oynama isteğinin son derece yüksek olduğu, hakem Halil Umut Meler'in de oynamaya müsaade ettiği, yani mesela bir bölüm vardı ilk yarıda 28 dakika faul olmadı. Yani başka bir Türk hakemi olsa özellikle Cüneyt Çakır bu böyle bir 28 saniye falan olurdu. Ama ona rağmen hakikaten çok güzel bir maç izledik. Dorukhan'ın kırmızı kartı talihsiz pozisyon. 3-4 hafta önce Beşiktaş Galatasaray derbisinde de Cagney'in yaptığı hata bir benzerini Dorukhan yaptı. Dönüm noktalarından biri olmuş olabilir ama ben şöyle nitelendireyim. Trabzonspor 2-1'den sonra hatta 2-1 değil ama maçın başından sonuna kadar çok iyi oynadı. Ligin en iyi takımı Beşiktaş diyoruz. Yani form açısından halen öyle bana göre çok iyi takımlar. Ama ona rağmen Beşiktaş'a karşı oyun üstünlüğünü kabul ettiren bir Trabzonspor gördük ki bu da Trabzonspor'un nedenli artık toparlandığını, hani toparlanma aşamasına geçtiğini, artık yani zirve yarışının içine girdiğini gösteriyor. Yani müthiş bir maç izledik. Hani maç hakkında konuşulacak o kadar şey var ki Uğurcan Çakır'ın performansı hakikaten insanüstü bir kaleci performansı gördük. Görüntüdeki adam Nwakaeme her şartta çalım atan, yani Rozier ligin en iyi başlayan beklerinden biriydi ama Rozier'i mahvetti. Yani her bastı geçti, hızla geçti, çalımla geçti, ikiye birleri yaptı. Korner pozisyonunda Trabzonspor'un ikinci golünde Hugo'nun attığı golde müthiş bir dar alanda bir çalım attı, pası çıkardı. Yani izlemek büyük keyif Nwakaeme'yi. Yani Nwakaeme'yi durdurmak imkansız. Öyle bir futbolcu. Hani öyle bir savunma oyuncusu yok. Müthiş bir maç izledik. Beşiktaş'ı da çok takdir ettim. Yani onlar da çok iyi oynadı. 10 kişi kalmasına rağmen Trabzonspor kalesine çok iyi pozisyonlarla geldiler ama Uğurcan Çakır dünyaları kurtardı diyebilirim.
Ben öncelikle Nwakaeme'den biraz konuşmak istiyorum. Hatta Dorukhan'dan başlayayım, öyle devam edeyim. Dorukhan nasıl söyleyeyim, yetenek seti olarak uzun zamandır gördüğümüz 8 numaraya bu kadar uygun bir oyuncu yok düşündüğümüz zaman. Ama bu yeteneklerini sahaya yansıtma konusunda hani kafası çok karışık şu an Beşiktaş'taki durumu, transfer olacağı söylentileri falan onun performansını düşürüyor bence. Öncelikle bu Dorukhan'ın yaptığı şey biraz amatörlük yani, kimse kusura bakmasın. Hani o top öyle çıkılmayacağını en azından o bölgede herkes bilir. Daha sonra Nwakaeme telefon kulübesinde adam geçer dediğimiz tipten oyunculardan biri. Gerçekten çalım yeteneği çok üst düzey. Adam eksiltmesini biliyor. Hani iyi oyuncuya da Allah yardım ediyor yani o ilk golde özellikle. Yani Bilardo, hani Semih Saygıner öyle gol atamaz muhtemelen. Öyle diyelim. Nwakaeme de gerçekten Ekuban'la beraber sahada olduğu periyotlarda takımı yukarıya çektiler. Uğurcan'a gelecek olursak Uğurcan da yani sezon başında çok düşmüştü gerçekten. Transfer söylentileri şu bu onu da etkilemişti belli ki. Düşmüş bir performansı vardı ama Kayserispor maçıyla beraber onu da burada seninle konuşmuştuk. Yükselen bir formu. Hani gerçekten ne kadar iyi olursanız olun, ne kadar iyi oyunlar oynarsanız oynayın, ne kadar iyi çizerseniz çizin oyunları. Bence iki takım da kazanmaya yetecek kadar oynadı aslında. Pozisyonlar da buldu. Ama işte iş kaliteye gelince de hani atan tutan bu maç özelinde Uğurcan ve Nwakaeme de çok iyiydi. Diğer tarafta Abubakar'ın fena olmayan bir oyunu vardı. Ersin de aslında iyiydi. İlk yarı 4-3 olsa şaşırır mıydın?
Evet. Yani Ersin de mükemmel oynadı ama Uğurcan öyle bir performans sergiledi ki gölgede kaldı yani Ersin bile.
İlk yarı 4-3 olsa şaşırır mıydın?
Hiç şaşırmazdım. Müthişti yani.
Gerçekten güzel bir maç oldu. Hani Fenerbahçe Galatasaray derbisi bu ülkenin en büyük derbisi. Derbi de Türkiye.
Oyun anlamında.
Ama hani en kötü derbi oyunu olarak kesinlikle.
En kötü maç olabilir hatta. Yani Konya Rize'den sonra falan <laughs> belki.
Belki. Trabzonspor'da maçtan sonra Ahmet Suat Özyazıcı'yı anan bir kasketli poz verildi. Abdullah Avcı'nın da Beşiktaş'a ne kadar bilendiğini bir kere daha gördük. Etik olarak bence nasıl söyleyeyim, Beşiktaşların yapmaya çalıştığı nasıl başka bir takımı çalıştırırken hala Beşiktaş'tan para alır şeklinde karalama kampanyasına gram katılmıyorum. O sözleşmeyi yapanlara soracaksınız. Kendi başkanınıza soracaksınız. Hani bir insana bir sözleşme yapıyorsanız bunun hakkı nedir? Ne oluyorsa onu vermeniz gerekir. Bir zamanında seninle şeyi de tartışmıştık hatırlarsan, bu Fatih Terim'in milli takımdan ayrılma sürecini. Ben orada hep şöyle derdim. Bu adamı kovacaksanız geri niye istifasını kabul etmediniz Şeklinde bir şey vardı. Ha, kovduysanız o parayı vermekle yükümlüsünüz. Çünkü profesyonel bir iştir. Bu bir iş sözleşmesidir sonuçta. Kalan farkı başka takımda ki aldığı maaşın geri kalanını Beşiktaş kulübü öder diye bir anlaşma yaptıysanız bunu karşılamakla mükellefsiniz.
Aynen öyle, katılıyorum. Bu pozla ilgili de ufak ben de bir yorum yapayım. Çok şık yani, ben çok beğendim açıkçası.
Ya yaranın gösterilmesi de güzel bu arada.
Duyduğuma göre tabii harika yani, ilginçlikler var.
Güzel bir ayrıntı.
Bir de yani şey de var tabii. Trabzonspor bunu artık kasketi TS Store'larda işte satmaya başlayacakmış. Bu da güzel olacak diye düşünüyorum. Trabzon'da çünkü bugün duyduğum haberlere göre yerel halkın kaskete özel ilgisi olmuş yani.
Aynen. Abdullah Avcı zaten arada kullanırdı. Trabzon'la da iyice özdeşleşti geçmişiyle beraber. Trabzonspor'un iyi çizilmiş bir oyunla beraber ligin en formda takımına hak ederek yendiğini söylemeliyiz ama Beşiktaş kazansa maçın yıldızı Ersin, Trabzon kazandığı için de maçın yıldızının Uğurcan olması da hani ufak bir nasıl söyleyeyim Inception oluşturuyor yani, değişik bir durum. Bakalım buradan Fenerbahçe'ye geçelim. Haftanın yine kazanan takımlarından biri Çaykur Rizespor karşısında. Yine Şumudika'ya karşı Fenerbahçe kimle oynasa başında Şumudica varmış gibi hissediyorum <laughs> gerçekten. 1-0'lık bir galibiyet. Gol de Enner Valencia'dan geldi. Topun başında Caner varken vurmasına topa gelirken bir tık sinirlenmiş biri olarak yani şansında yardımıyla gol attı ama çok kötü bir oyun vardı Fenerbahçe adına.
Gol yani Valencia yazılmadı. O talihsizlik aslında hani açıkçası öyle bir vuruşu hani gol olarak yazmadılar. Hani duran toplarda aslında tabii Caner çok beklenen, orada da ben Caner'i bekliyordum ama Valencia müthiş vurdu hakikaten. Yani beklentilerin üstünde harika vuruş yaptı. Sen dediğin gibi oyun olarak yani biz Fenerbahçe
Adem burada mısın? Sesin tam şu an gelmiyor. Ben biraz yorum yapayım Adem gelene kadar. Şu an geliyor.
geldi mi şu an?
Şu an
Ha, nerede takıldı acaba? Ne diyordum en son?
kötü bir oyun var dedin, oradan sonrası duyulmadı.
Ha, sen dediğin gibi evet, ben de katılıyorum. Yani şöyle bir durum var. Sezon başından bu yana Erol Bulut sonuç odaklı, skor odaklı bir oyun sergileyip hani skoru alma yönünden ağırlık veriyor takıma. Tabii şu an Fenerbahçe ligin lideri, o açıdan başarılı. Hani skora bakarsak tabii ki. Ama dediğim gibi yani hem taraftar hem Fenerbahçe taraftar hem de kamuoyunun bir beklentisi var. Yani Fenerbahçe'nin kadro kalitesi çok üst düzey. Yani Bu performanstan daha yüksekleri hak eden bir kadrosu var. Daha iyi oyun oynaması gereken bir kadrosu var. O yüzden haklı olarak da Fenerbahçe'nin daha iyi oyununu görmek istiyoruz. Yani şu aşamaları işte Galatasaray derbisinden önce kazanmak kritik tabii ki. Yani puan almak önemli ama Fenerbahçe daha iyi oyun oynayarak da kazanabilirdi. Maç hakkında daha fazla değineceğim. Ya sadece bir pozisyon değinmek istiyorum. Abdülkadir Bitigen'le ilgili bir pozisyon değineceğim. Serdar Aziz'in pozisyonuna değineceğim. Bundan yaklaşık 4 hafta önceydi. Galatasaray Antalyaspor maçıydı. Emre Kılınç'ın bir müdahalesi oldu. Aynı yer, aynı hareket, aynı hakem. Ben orada kırmızı kartı tartışmadım. Kırmızı kart olduğunu da düşünüyorum. Ama yani eğer aynı, yani tamamen aynı hakem, ben çok benzer bir pozisyon, çok benzer bir pozisyonda da aynı tipte karar görmemek açıkçası beni üzdü. Daha iyi bir hakem performansı sergilenmesini özellikle belirtiyoruz.
İnşallah. Bir de ben şöyle diyeceğim. Ben hep şu şeyi söylüyorum. Fenerbahçe kulüpün yönetim yapısı olarak Türkiye'nin Real Madrid'idir şu yönden. Her zaman en iyi futbolcuları almaya çalışır. Rakibin alamadığı oyuncuları alır. Beğenmez. Oyunu beğenmediği için şampiyon hocayı gönderir. Şampiyon hoca başkanlığı uyuşamaz, onu gönderir. Menajerlerle sorun yaşar. Sevdiği menajere çok transfer yaptırır falan. Bu yönlerden bir benzerlik vardır. Yani son 5 hafta olsa oyunu ben tartışmam. Son 5 hafta puana bakarım abi. Orada çünkü şampiyonluk yoluna girmişsindir. Puan kaybına tahammül yoktur. Oyun ne dersin de bu kadar uzun bir süreçte haftalardır iyi bir oyun görememek, sadece geçen haftaki maçta biraz iyi bir oyun gördük Kayserispor karşısında. Onun dışında iyi bir oyun göremiyoruz haftalardır ve bu takımda şimdi senin santraforun Samatta, yedeği Thiam. Sol kanada Osayi aldım. Perottin vardı. O sakatlandı. Sağda Ferdin var. Enner Valencia var. Mert Hakan'ı oraya çekebiliyorsun. 10 numarada Pelkas'ın var. Mesut'u getirttin. Orta sahada Ozan'ı, Gustavo'su, Mesut'u, işte Sosa'sı, İrfan geldi şimdi.
Bravo, Sosa, İrfan.
Sol bekte Caner'in ve Novak'ın var. Geçen senenin en çok gol yapan ve en çok asist yapan iki beki. Gökhan'ın var, Caner'in var. Stoperlerinde kaç tane değişik oyuncuyla oynadın şu an?
Ya kusursuz bir kadro yani <laughs> kısaca hani her yerde 3 tane alternatif olan bir kadro.
Neredeyse öyle işte takımın 5. stoperi falan Sadık şu an. Hani adamlar Necip'i çekiyor. Bir şeyler oynatıyor orada Sergen Hoca.
Yani.
Hani Altay'ın yedeği Harun düşündüğün zaman orada da fena olmayan bir rotasyonum var.
Hani bu kadro iyisini oynar abi. Sen hani Sosa'yı oyuna attığın zaman birazcık daha bir oyun görüyorsun artık. Sosa'nın da yavaş yavaş topladığını görüyoruz. Hani umarım Erol Bulut daha iyi oyunları taraftarını izletir diyelim.
Ben yani şöyle sadece kısaca belirteyim senin dediğine katılarak. Yani Fenerbahçe'nin kötü geçirdiği bir dönem vardı. Yaklaşık 6 haftalık periyotta 4 mağlubiyet almıştı. Bizim ilk programı çekmeye başladığımız dönemler. Eğer statlarda seyirci olsaydı, böyle bir dönem olmasaydı Erol Bulut şu an Fenerbahçe'nin teknik direktörü olmayabilirdi. Yani biraz da şansa bağlı bir durumu var.
Aynen öyle.
Tabii ki sezon sonu şampiyonluk olabilir ama senin dediğin gibi Fenerbahçe zamanında şampiyon olan bir hocayı göndermiş bir kulüp. O yüzden yani Erol Bulut'un yapması gereken, yani risk almamaya çalışıyor ama göze hoş gelen de bir futbol oynamak zorundasın. Belli bir yere kadar götürebilirsin ama rakipler de çok iyi. Bu sene yani öyle bir seneden geçiyoruz. İyi oyun oynamak zorundasın belli bir periyottan sonra.
Ya şöyle bir şey var. Türkiye'de her kulübün dinamiği farklı. Galatasaray'ın yönetimi herkesten farklı bir dinamiğe sahiptir lise şeyiyle. Fatih Terim'in yeri farklıdır ve onun değişik bir güç dengesi, hocanın yönetilebilmesi üzerinden geçen bir sistem vardır. Fenerbahçe abi iyi futbolcu almalıdır. Hani Fenerbahçe'nin dinamiği budur. Hani biz alttan bir oyuncu alalım, parlatalım, şu bu. Fenerbahçe öyle bir takım olmadı, olamıyor. Bunu da gördük. Fenerbahçe iyi futbolcu alır. Fenerbahçe kaliteli teknik adamla oynar. Fenerbahçe iyi futbol oynar. Böyle olduğu zaman başarılı olmuştur. Fenerbahçe'nin idare ederi hiçbir zaman şampiyon olamamıştır. Tarihsel süreçte bu böyledir. Fenerbahçe ya ligin en iyi takımıdır. En nasıl söyleyeyim sükseli transferleri yapan takımıdır. Şampiyon olamadığı sezonlarda bile en iyi kadro Fenerbahçe'dedir. Çoğu zaman kağıt üzerinde. Fenerbahçe budur abi. Galatasaray iyi oyun, önde baskı, Türkiye'ye gelen yenilikler, Fatih Hoca'nın etkisi şu bu. Beşiktaş işte Beşiktaşlılık ruhu, birliktelik şu bu, bunlar üzerinden ilerler. Trabzonspor öz kaynakları önemli bir kulüptür. Kendi içerisinden yetiştirdiği 3-4 oyuncuyu serpiştirdiği zaman başarıya ulaşmış bir takımdır. Bu Fatih Tekkeli takımda da öyleydi. Abdullah Ercanlı takımda da öyleydi. Şenol Güneşli takımda da öyleydi. Tarihsel bir süreç vardır. Fenerbahçe iyi oyuncular alır, iyi oyuncularla oynar, iyi oyun oynamalıdır. Erol Bulut da burada yanlış yapıyor. En iyi kendi de biliyor bunu. Carlos Alberto Parreira'nın öğrencisi olanlar da bir savunmacı, bir kontrole alalım şeklinde bir şey oluyor. Ama savunma oynatacaksan da abi şu ana kadar bu kadar gol yemeyeceksin. Kimse kusura bakmasın. Hem gol yiyeyim, hem savunmacı oyun oynayayım, hem de hücum yarım yamalak sadece yetenekli ayaklara baksın, öyle iş olmaz. İki maçtır, hani bugün de maçı izleyip geldik. 3 maçtır. Szalai hakkında ne düşünüyorsun? Bir iki cümlede onunla alakalı alayım, Galatasaray'a geçelim.
Yani şu an Fenerbahçe'nin en oturaklı stoperi olarak görüyorum. Yani hatası yakın bir performansı var. Topu oyuna sokmada son derece becerikli. Gustavo'yu da rahatlatan bir performans olduğunu görüyoruz. Yani tabii ki 2 hafta öncesinde de söylemiştim. Sınav maçları daha yoğun maçlar olacak. Bugünkü maç Hatayspor maçı biraz öyleydi. Derbiler işte şampiyonluk potasına girdikten sonra, o yarışa girdikten sonra herkes daha fazla zorlanacak. Oralarda göreceğiz. Ama şu yaşına ilk geldiğine rağmen çok da beğendiğim bir performans görüyorum.
Sol ayaklı, uzun, sağlam stoper bulmak profil olarak çok zor bir şey. Fenerbahçe gerçekten hani şu anki izlenim olarak para kazanabileceği bir adam almış gibi gözüküyor. Marcao transferinden beri ilk kez böyle scout diyebileceğimiz transferlerden stopere Türkiye'de öyle bir oyuncu. Bakalım göreceğiz. Buradan Galatasaray'a geçelim. Galatasaray Gaziantepspor karşısında 2-1'lik bir galibiyet aldı. Gaziantepspor'un evde kaybetmeme serisi bitti.
17 maç.
Bitti değil mi bu maç?
Evet.
17 maçlık serisi bitti. Maçın adamı herhalde, ben hep diyorum ligin bugu bu adam. Gerçekten Onyekuru gitti ayağına tozuyla 2 golle galibiyeti getirdi.
Ya ben Onyekuru'yla ilgili hani şunu hep evet seninle konuşuyorduk. Farklı bir futbolcu geldiğinde hep iş yapıyor. Ama ben bu gelişinde daha da iyi olduğunu gördüm. Hakikaten yani bazı şeylerin üstüne de koymuş. Oynamamasına rağmen nasıl böyle olmuş ben de anlamıyorum. Ama burayı çok sevdiği çok belli. Yani direkt takıma adapte oluyor. Yani takımın bir parçası, yokken de varken de öyle bir durum. Artık bundan sonra olacak. Artık Monaco'yla bir bağlantı kalmadı. Çok şükür sonunda. Ama hakikaten hani oyuna girdikten sonra zaten ilk yer öyle bir oyun vardı ki Onyekuru'yu çağırıyordu oyun. Yani keşke Fatih Terim demiştir ki Onyekuru daha önce gelseydi ilk 11 başlasaydı. Sürekli Gaziantep'i de çok tebrik etmek istiyorum. Beşli bir defansla offside taktiğini bu kadar iyi oynamak çok zordur. Yani o oyuncular arasındaki işbirliği bu kadar mükemmel yapılır mı? Yapılır. Galatasaray ilk yarı 4 tane gol attı. 4'ü de offside. Yani o kadar da iyi offside taktiği yaptılar. Yani bravo, çok tebrik edelim gerçekten. Ama işte Onyekuru'nun çözeceği bir sistem o. Yani Babel önde kalıyor. Ama Onyekuru girdikten sonra Onyekuru'nun hani en iyi yaptığı şey belki de. Bu oyuncuyu diğer oyunculardan ayıran en önemli faktör de tabii ki bitiriciliği. Yani iki pozisyon yakaladı. İkisini de golle sonuçlandırdı. Muslera'ya bir parantez açabiliriz. Gerçekten hani yani maçı tutuyor. Hani seni golden koruyor. Maçı tutuyor ve sen yakaladığın zaman atıyorsun ve kazanıyorsun. Yani öyle bir sistem. En büyük transfer Muslera oldu. Yani şöyle bakınca Galatasaray adına. Hakikaten hani müthiş bir performans gördük. Onyekuru'nun dönüşü, Kerem'in de çok iyi asisti vardı ikinci golde. Hakikaten iyi bir performans vardı. Az önce Galatasaray maçı bitti. Bunu tabii ki diğer hafta konuşacağız ama Ben sadece Fatih Terim'in bir cümlesini söyleyeceğim. Çok beğendiğim bir cümlesiydi. Dedi ki önceden dedi top bizdeyken iyi bir takımdık dedi. Şimdi artık dedi top rakipteydi, top rakipteyken de iyi bir takım olduk dedi. Tabii ki bunun en önemli faktörü de Henry Onyekuru oldu.
Ya Onyekuru gerçekten bitiriciliği olan sol kanatta mümkünse Afrikalı bir oyuncu, gerçekten sprinter bir oyuncu, çok fark yaratıyor. Hani bu ligde Garry Rodrigues'lerin işte Endao'yu da sayabiliriz şu an. İşte zamanında Nakoulma'nın yarattığı farklar falan ortada. O tür oyuncu her zaman fark yaratmıştır. Onyekuru da hani ortalama sincap kadar beyni olmayan Rodriguez bitiriciliğinde değil. En azından bitirebiliyor. Onun da etkisi var. Muslera'nın gelişi de şu yönden önemli. Muslera'nın olduğu bir takım gol attığı maçların %80'ini kazanır. Sana öyle bir hani puantaj getiriyor, böyle bir avantaj getiriyor. Bakalım göreceğiz neler olacak, neler bitecek. Başakşehir'e geçelim yavaştan. Başakşehir'de de Aykut Kocaman takımın başına geldi. Hatay'dan 5 yediler öncelikle. Çok değişik bir maçtı. Aykut Kocaman'ın, ya şöyle diyeyim, Aykut Kocaman geliş zamanlaması olarak bir takıma gelinebilecek en güzel zamanda geldi aslında. Beklentiler dip yapmış, paraların ödendiği, belli bir şirketin olduğu bir takıma geldi. İstediği gibi sistemi kurabileceği, hani onun zevk vermeyen futbolunun çok da önemli olmadığı, çünkü kar zarar durumuna bakan bir şirket takımı olan, artık şampiyonluğu kazanmış, artık kar ettiği durumlarda mutlu olabilecek, taraftar baskısı olmayan bir takıma geldi. Aykut Hoca da bu hafta Çukur dizisinde bir rol aldı. Trabzonspor attığı gol zamanında o ünlü 96 şampiyonluğundaki, 95 mi 6 mı? 6 olması lazım. Şampiyonluğundaki
95-96.
değil mi? O sezon yanlış olmasın. İşte o ünlü Trabzon'la olan çekişmede şampiyonluğu getiren golün bir tekrarı oldu.
Evet.
Aykut Hoca da Konya ve Fenerbahçe dışında bir yerde <laughs> görev alacak olması beni mutlu etti açıkçası. Hatayspor'da kutlamak lazım. Bu Penza ligin içinden geçiyor yani. <laughs> Farklı da bir şey diyemiyorum.
Yani Boupendza'dan başlayayım. Efsane performans görüyoruz. Yani şu şaşırttı beni. Bu futbolcu nasıl üç büyüklere transfer olmadı bu transfer dönemi 10 milyon euroya, ben de onu anlamadım. Yani her zaman ilk yarıyı gol kralı bitirir, hop bir yere gider yani. O futbolcu öyle olur. Nasıl olduysa son güne kadar hiçbir büyük yani tabii ki istekler belki olmuştur ama ciddi şekilde ilgilenmedi. Hatayspor'da iyi bir para istedi. Haklı olarak 10 milyon euro istedi. Avrupa'dan da ona yakın teklifler aldılar ama dediler ki hani sezon sonu daha fazla satarız ki bu performans devam ederse satarlar. Hakikaten hani Çok klas bir futbolcu. Yani normal golü yok adamın. Hakikaten harikulade goller atıyor. Çok beğeniyorum. Boupendza'yı beğendiğim kadar tabii ki oradaki ana faktörlerden biri Diouf, biri de Akintola. Yani oradaki hücum üçlüsü bugün ligdeki 21 takımın 16-17'sinde net olarak oynayacak futbolcular. Çok da net etki eder. Başakşehir'i değerlendireyim Aykut Kocaman'ı. Sen dediğin her şeye katılıyorum. Aykut Kocaman'ın öyle bir yanı var. Ekleme de yapayım. Yani istediği tipte de oyuncularla oynar. <laughs> Yani oyuncu seçimleri de genellikle öyle oldu. Sonrasında transferleri falan filan.
Ya İrfan Can takasında Tolga
Yani bu sene için hedefleri küme...
Ciğerci'yi istemek de yani Aykut Hoca'nın ne kadar yani futbol anlayışının farklı bir yerde olduğunu bir kere daha gösterdi.
Ya Tolga'yı işte az önce Galatasaray maçında bir yarım saat izledim. Senelerdir görmüyorum, onu gördük. Yani Başakşehir için bu sene kümede kalma senesi gibi duruyor yani artık bu saatten sonra Avrupa yarışında olması bile çok zor. Ki bugün de kaybetti. İşte Hatay'a zaten Hatay ligin sansasyonel takımı bana göre. Kazandığı zaman çok dehşet kazanıyor. Enteresan bir takım. Başakşehir bugün de kaybetti. Kayserispor yarın kazanırsa yani alta doğru inecek yani. Öyle bir sıkıntılı süreç var. Ama yani zaten Başakşehir'i bu sene özelinde beğenmiyordum. Aykut Kocaman'ın futbol anlayışını da şahsen çok zevkli bulmuyorum. Birbirlerini buldular diyebilirim.
<laughs> Diyelim ve buradan Alanyaspor'a geçelim. Alanyaspor'da ligin yine iyi takımlarından Sivasspor'u 3-1 ile geçmesini bildi. Onlar da kadroda Bakasetas <laughs> öyle oldu biraz.
2 gün süren maçta.
Sivasspor bu maçta sahada gözüktü. Ondan da bahsedelim. Hani <laughs> önceki maçlar gibi olmadı.
<laughs> Evet, ilk kez beyaz.
Alanyaspor'da kadroda belli bir revizyona gidecek belli ki Bakasetas'ı yollamasıyla beraber sezon sonuyla birlikte. Bakalım onlar da izlemesi zevkli olacaktır. Haftanın takımında derbi galibiyetini alan Trabzonspor, galibiyeti getiren hoca ve oyuncuyu haftanın enlerine seçtik. Haftanın sürprizi de hani Başakşehir'in yenilmesi sürpriz değil de 5 yiyerek yenilmesi bizim için sürpriz oldu diyebiliriz. <coughs> Puan durumuna baktığımız zaman da Fenerbahçe liderliğini sürdürdü. Sürdürmedi, liderliği aldı. Özür dilerim. Beşiktaş haftaya lider girmişti.
Yine evet.
Trabzonspor'da liderle 9 puan var şu an. Onlar da potaya girecek gibi duruyor yaptıkları transferlerle beraber. Bir transfer özel programı da çekeceğiz Türkiye Futbol Platformu'nda.
Onu da Perşembe mi yayınlarız, işte Salı mı yayınlarız, onu da bilmiyorum. Ona da bakacağım. Sizler için öyle bir şey de hazırlayacağız. Bir de son bir şey. TFF'nin işte yok Gustavo maaşını düşürdü. Yok şu takımın şu kadar bonservis veremiyordu. Şurada hani limit mimit yok, bizi yemesinler artık, hani öyle bir şey yok, bu belli oldu. En başta bir uygulayalım dediler. Tepki görünce hiçbir takıma uygulanmadığı o kadar belli ki hani
Yani şöyle söyleyeyim. Federasyonun cezasına tabi olan kulüpler Eskişehirspor, Bursaspor. Ne yazık ki öyle bir durum var.
ya gücü gücü yetene yani. Şimdi bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum. Hani Galatasaray alsaydı aynısını Galatasaray'a da söyleyecektim. İki takımın da 3 milyon eurodan 4 milyon eurodan fazla para veremiyor olması lazım limitlere göre. Ama öyle bir şey yok. Biri diyor ki 7 milyon euro artı Lines. Diğeri diyor ki ben 7 verdim ama 3 tane de garanti bonusum var. İşte bir şekilde o işi yürütüyorlar. Buradan da onu söyleyelim yani, limit mimit yok. Kimse birbirini kandırmasın diyelim. Ve yavaştan programımızı kapatalım, ekleyecek bir şeyin yoksa.
Ekleyecek bir şeyim yok. Güzel bir lig izliyoruz. Daha da stresli anların yaşanacağı haftalara giriyoruz. <coughs> Hakem performanslarının iyi olmasını temenni ediyorum. En kritik zamanlardan geçiyoruz çünkü. Takımların da hakikaten güzel bir şampiyonluk mücadelesi görüyoruz uzun zamandan sonra. Süper Lig'i seviyoruz.
Dört büyüklerin dördü de transferle kendini geliştirdi. Şampiyonluk yarışı dört büyüklerin olduğu bir potada olacaktır. Alanyaspor hani Bakasetas satarak hani biz belli bir yere kadar geldik. Buradan sonra da Avrupa Ligi potasında kalırsak kalırız. Kalamazsak da sağlık olsun şeklinde bir politika izlediği belli oldu. Bakalım göreceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Ben Deniz Mustafa Yılmaz, Adem Resul Sarı ile beraber bu programı sizler için hazırladık. Bu ve benzeri içerikten devamını istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın diyelim. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.